Bu ne?
Ya dokunma.
Ya dokunmak istiyorum.
Ya dokunma. Allah Allah. Bir rahat durur musun Ateş? Bana bak, denizde kaptanın sözü geçer. Allah Allah. Rahat dur. Otur oraya, kafamı karıştırma benim.
Ben sıkılırım burada kızım.
Aç sonarı, balıklara bak.
Çok zevkli gerçekten.
Seni eğlendirmek için ne yapabilirim Ateş?
Önde Titanic.
Leonardo olsan anlayacağım da seninle anca gemide yapılır. Napçez ve Kamil.
Uydu açan.
Polis var ya, seni eve girdiğin için değil bu şakalardan tutuklamalı.
Sen minareyi gördün mü?
Kırk kere sordun Ateş. İşte orasıydı. Ada işte. Doğru geldik.
Ne oldu, niye durdun? Kızım adayı görünce niye duruyorsun? Gidince duracaksın be.
Ya ben durmadım.
Nasıl sen durmadın?
Uf, çalışmıyor işte ya. Mazotu bitti galiba.
Aslı çıkmadan bakmadın mı bunun mazotuna sen?
Gel gezelim dedim sanki sana ya. Kaptan mısın sen bana fırça atıyorsun? Kendin baksaydın.
Kızım ben ne anlarım mazottan tekneden ya?
Ateş boş konuşma. Rüzgar dışarı atıyor. Adadan uzaklaşıyoruz.
Ne yapalım?
Burunda demir var. Burunda demir var. Hadi çapaya at. Of. Tekneyi geri götürmezsen babam beni öldürecek ya. Kesin öldürecek. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Ada şurası işte. Atlayıp yüzeceğiz.
Yüzemem.
O ne demek öyle?
Mayom yok.
Ha, ben de gözlüğümle paletimi unuttum be. Niye söylemiyorsun? Bizim tatile mi geldik buraya? Soyun, atlayacağız hadi.
Delirme ya, ne münasebet.
Aslı sana mı bakacağım?
O ne demek ya, bakılmayacak gibi miyim?
Hoppala bak. Bak nereye çekti konuyu bak. <laughs> Ya, ya öyle bir şey der miyim ben? Sen çok güzelsin.
Tamam işte, soyunmam senin yanında.
Allah'ım ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim, çıldıracağım ya. İyi Aslı tamam sen kal burada ben atlıyorum.
Saçmalama ya, dur.
Geliyorsan ver telefonunu.
Gidiyor musun yani?
Aslı. Bak birileri gelecek şimdi hadi hadi.
Tamam, dön arkanı.
Ya kızım saçmalama ya.
Ne meraklısın sen ya, ayıptır ayıp.
Ya Aslı sana mı bakacağım ben? Ben sana mı bakacağım? Allah'ım ya. Nasıl bir çıkmaza düştüm ben Allah'ım. Hadi denizde görüşürüz.
Aa!
Benim şarjım yüzde üç. Senin?
Benimki çoktan bitti.
İyi. Çok iyi olmuş.
Faryalı abi gelip alacak bizi ya, sen niye vır vır söyleniyorsun?
Canım demedim bir şey.
Aslı.
Hı.
Kızım biz doğru yerde miyiz be?
On milyonuncu soruşun Ateş. Evet burası Kelada.
Kelna'da. Niye Kela'da demişler ki buraya? Baksana kızım ağaçlık, böceklik, yeşillik yer işte.
Bilmem ki niye demişler. Belki sahibi keldir.
Bir şey diyeceğim ya. O sol tarafta bir minare daha vardı. Acaba ondan doğru mu gelecektik dedim ben sana da sen beni şey yapmadın.
Of Allah'ım sana geliyorum ya.
İyi tamam be. Tamam bir şey demem. Acıktım ben be.
Pizza mı söylesek?
Çok komik. Ee, Aslı?
Ne?
Kulübe? Kızım Faryalı dedi ya, kulübe olacak orada konserveli.
Ateş. Yok.
Aslı, biz yanlış yerde miyiz?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.